Ruhum sana aşık Sana hayrandır efendim Bir ben değil Alem sana kurbandır efendim Doğ kalbime bir lahzacık Ey nur-i dilara Nurun ki gönül derdime Dermandır efendim Beşin Yurdun yuvan Mekke'de bunalırsan Medine'ye göçerdim. Biz bu dünyadan nereye göçelim ya Muhammed? Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet altın devrini yaşıyor. Neler duydu şu dünyada? Mevlidine hayran kulaklarımız. Ne atlar ezberledi ey nebi? Adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor. Artık yolunu unuttu ayaklarımız. Kabe'ne siyahlar yakışmamıştı ya Muhammed. Bugünkü kadar vicdanlar sakat çıkmadan yarına. İyilikler getir, güzellikler getir Adem oğullarına. Şu gördüğün duvarlar ki kimi Taif'tir, kimi Hayber'dir. Fethedemedik ya Muhammed senelerdir. Konsun yine pervazlara güvercinler Bu uh, buğulara karışsın aminler Mübarek akşamdır Gelin ey fatihalar Yasinler